Şimdi Dacia Duster aracımızın rot ayarını yapıyoruz. Her 5000 kilometrede bir rot ayarı gerekir. Çünkü araç kullandıkça salıncak burçları, ön takımlar gevşeme yapar. Ayar değişir. Şimdi direksiyonu buradan ayarını ayarlıyoruz. Test yapıyoruz. Şu anda rot test yapıyoruz arkadaşlar. Kamber, kaster, tuğa hepsini testini yapıyoruz şu anda. Ölçüm bu şekilde çıktı. Evet, şimdi arkadaşlar evet, Dacia Duster'da işe devam ederken evet. Duster'ın ölçüsü bu şekil. Şimdi bunu tam direksiyonda düzeltip ayarlıyoruz. Şimdi lastikler yememesi için bu rot ayarının <laughs> yapılması çok önemli arkadaşlar. Yani bunu ihmal etmemek gerekir. Bu arka ayar ölçüsüydü. Şimdi ön ölçüye. Şimdi bu da ön ayar ölçüsü. Yani kasterler en üstteki, ortadaki kamber. Sol kamber biraz fazla ama idarede sabit olduğu için onu o şekilde kullanacağız. Ve sağ rottan biraz açmamız gerekiyor. Açmamız gereken yer neresi? Burası. Evet, Dacia Duster'ın rot ayarı bu şekilde buradan yapılır. Yani bu kaldırımlardan falan çok kötü düşmek, vurmakla bu rot kolu vurulabilir ve dolayısıyla eğilebilir, ayar değişebilir. Zaten küresel mafsalların aşınmasıyla da ayar değişebilir. Yani ayarın değişme olasılığı vardır.
Bu olasılıktan dolayı 5000 kilometrede bir ayar gerekir. Yani 3000, 2000, 1000 de olabilir. Böyle bir mesela çukura düştüğünüz bir şey oldu, bir şüpheniz var. Hemen gene ayar kontrolü gerekebilir. Ayar kontrolüne gelin. Ayar kontrolüne bakmakta çok fayda vardır. Yani kilometre bakmaksızın ayar kontrolü iyidir. Şimdi rot ayarımızı ayarlarken yapmamız gereken hareket arkadaşlar, doğru anahtarla bunu gevşetmek. Çünkü bunlar çok sıkı oluyor. Yanlış anahtarla, bol bir anahtarla bu dışı yalamaya olabilir ve somun bozulabilir. Somunun bozulmaması için tam doğru anahtarı iyicene buluyoruz. Bulduk bak. En ufak bir boşluk kalmayacak. En ufak bir boşluk olursa sıyırır. Çünkü bunlar çok sıkıdır. Çok sıkıdır. Kaynamış da olabilir. Kaynamıştır. Evet, şimdi buradan biraz açmamız gerekiyor. Ölçüsü nispetinde ayar yapıyoruz. Evet. Şimdi oradan peki neye göre ayar yapıyoruz? Buraya göre. Ekrana bakıyoruz. Ekrana bakarak ayarımızı düzeltiyoruz. Yani kaçık olan ayarı düzeltiyoruz. Tamamdır. Şimdi o sıfıra da sıfıra geldi, yeşil oldu. Tamamdır. Arabanın altını kontrol ettik. Ön takımları kontrol ettik. Tamamdır. Mesela böyle arabanın altında şüpheli durumlara bakıyoruz. Yani yakıt kaçağı var mı? Yağ kaçağı var mı? Bir şey var mı? Hani motorun bölgelerine dahi biz bakıyoruz. Egzoz taraflarına bakıyoruz. Hani yağ kaçırıp yanmış mı? Yakıt yanmış mı? Bir şey görürsek, aksi bir durum görürsek bunu bildiriyoruz. Önceden haber vererek bir sıkıntıyı kurtarmış oluyoruz. Ön takımları kontrol ettik. Komple baktık. Ve bahsettiğimiz gibi şu rot ayarı somununu şöyle artık tam sıkabiliyoruz. Doğru anahtarla arkadaşlar tam boşluk kalmayacak. Yani orada bir yarım milim fark etse olmaz. Bazı Amerikan anahtarları falan olmaz. Yani en ufak bir boşluk olmayacak.
Bismillah. Aşırı değil, normal torkunda sıkıyoruz. 60-70 tork yeterlidir. Çünkü sökemezsin daha sonra, sökülmez. Sökülmediği zaman başka zaman ayarlanacağı zaman ayar yapılamaz. Veya o komple sökülmesi icap edecek o zaman. Öyle durumların olmaması için normal torkunda sıkılması gerekiyor. Buradan bütün tamirci arkadaşlar, rotçu arkadaşlar uyarıyorum. Normal torkunda sıkın arkadaşlar. Çok fazla sıkıntı çıkıyor, kaynamış çıkıyor, sökemiyorsun. Çok uğraştırıyor, uğraşıyoruz falan filan ama çoğu da uğraşsan da sökemiyorsun. Komple ön takım sökülmesi gerekiyor. Rotların sökülmesi gerekiyor. Uzun iş olacak. Yani 2-3 saate uzar. Onun için öyle olmaması için torkunda normal sıkılması gerekir. Tamam, gevşek de bırakmıyoruz ama 60 tork yeterlidir. Yani. Hadi daha iri olanlarda 70 olabilir. O kadar. Evet. Şimdi ölçümüz kontrol ettik. Ayarımız tamam. Şimdi arabanın sağ tarafını kontrol ettik. Arka dingil ölçümünü yaptık. Tamam. Önlerin ölçümünü yaptık. Tamam. Şimdi arkadaşlar görüldüğü gibi 3 boyutlu kamera sistemiyle bu ölçümleri yapıyoruz. Muhteşem bir çalışmayla çalışmasına devam etmektedir. Bu ayarları arkadaşlar sık sık bakılmasında fayda var. Değerli arkadaşlar, bunu sizin talep etmeniz lazım. Talep etmediğiniz zaman bunu ne tamirci size söyler, ne rotçu size söyler. Çünkü müşterinin istediği iş yapılır. Müşteri istiyorsa yapılır. İstenmeyen bir şey yapıyormuşuz gibi olmaması için sizin talep etmeniz lazım. İstemeniz lazım. Bu sizin hayatınızı kurtarıyor, lastiğinizi kurtarıyor, arabanızı kurtarıyor. Yolda güvenli bir sürüş sağlamanızı sağlıyor. Dolayısıyla sizin faydanızadır. Onun için değerli arkadaşlar mutlaka rot ayarını siz isteyin. Biz yapalım. Bizim 7ls.org web sitemizden, randevu sayfamızdan ücretleri, fiyatları görebilirsiniz. Sayfanın altına doğru bütün bilgiler yazılıdır. İnceleyebilirsiniz. Hangi işin kaç para, kaç saat sürdüğü yazmaktadır. Her iş yaklaşık yarım saat sürüyor. Orada yarım saat ücreti var ve günün saatine göre 24 saat içerisinde seçim yapabilirsiniz. Yani 24 saat üzerinden çalışıyoruz dedik arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bir arabanın ayar kaçıklığı, rot ayarında olsun, direksiyon kalibrasyonu olsun, arıza tespiti olsun vesaire. Bunlar cihazla ölçmeden anlaşılmıyor arkadaşlar. Mutlaka cihazdan ölçmek gerekiyor. Cihazla, şu göstermiş olduğum cihazla arkadaşlar rot ayarı ölçülüyor. Yani şu cihaz. Bununla rot ayarı ölçülüyor. Şase ölçülüyor, arka dingil ölçülüyor, ön dingil ölçülüyor, akız her şey ölçülüyor arkadaşlar. Ve arıza tespit beyin cihazıyla da direksiyon kalibrasyon ve aracınızdaki arıza ışıkları, sensörler ölçülüyor. O ölçümle ortaya çıkıyor. Cihazı bağlayıp ölçüm yapmadan anlamak mümkün değil. Ondan sebep arkadaşlar bize soruyla hani bir tespit istenmesi doğru değil. Cihaz aracınıza bağlanıp ölçüm yapılacak. Başka türlü bir yolu yoktur. Orada bir işçilik olduğu için o işçiliğin de ücreti vardır. Yani servisinize randevu alırsınız. Gelirsiniz, randevu ile geliş var burada. Randevusuz herkese açık değil. Web sayfamızdan 7ls.org sitemizden randevu kaydedebilirsiniz. WhatsApp hattımıza geleceğiniz saati yazıp hangi iş için geliyorsanız ve ücretini öğrenip o şekilde bize gelebilirsiniz. Onun dışında kapı pencere camlarımıza vurulmamasını istiyoruz. Kilitli olabiliriz, açmayabiliriz. Biz randevu ile iş kabul ediyoruz arkadaşlar. Hava kirliliği ve soğuk var, başka sebepler var. Ondan dolayı dükkanda tartışmıyoruz. Yani bilinçli müşteri geliyor ve bilinçli müşteriyle biz çalışıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Web sitemizde her şeyi anlattık. Ücret de dahil, bilgiler de dahil her şey web sitemizde var. Evet, cihaz bağlanacak abi. Cihazla ölçüm yapılacak. Ayarlanabilir de, kalibrasyon da olabilir. Ayar düzelir. Ayar düzelebilir. Eğer ki arkadaşlar kaçıklık düzelmeyecekse de nedenini tespitini yaparız. Arıza tespit yaparız. Bütün bunlar cihazla, ölçümle mümkün olmaktadır.
Yani cihazla ölçmeden arkadaşlar mümkün değil. Ondan sebep sorulan sorulara bilmiyoruz desek yeridir cihaz bağlamadan. Yani cihaz bağlanacak. Cevap cihaz bağlanacak. Cihaz bağlanıp o şekilde ayar yapılacak arkadaşlar. Şu an bu arabanın ayarı yapıldı, bitti. Eğer ki sizin de öyle arıza tespit, direksiyon kalibrasyon, işte rot ayarı vesaire gibi şüphelerinizde mutlaka bu gelin bize. Bizdeki bu cihaza bağlayalım arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz cihaza bağlayalım. Bu cihazı ayarını kontrol edelim, test edelim. Bu cihazdan ilgili böyle aparatları falan var. Yani öyle çok şey değil. Basit bir mevzu değil. Yani böyle detaylı bir şekilde aparatları bağlanıyor ve o şekilde bir ölçüm yapılabiliyor. Değerli arkadaşlar. Onun için şimdi arkadaşlar biz ne dedik arkadaşlar? 7LSOR web sitemizden bize ulaşabilirsiniz. Randevu kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Bize gelebilirsiniz. Biz o şekilde kabul ediyoruz, alıyoruz. İşinizi yapıyoruz arkadaşlar. Yaparız her zaman. Ne zaman müsaitiz diye bize sormayın. Siz istediğiniz zamanı kaydedin. Biz o sizin istediğiniz zamanda yapıyoruz. O ücreti veriyorsanız o ücretinizi ödüyorsunuz. Evet arkadaşlar, o şekilde iş şartlarımız sitemize, sayfamıza, randevu sayfamıza yazıyor. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Nakit ödeme çalışıyoruz. Elden ödeme ile çalışıyoruz. Görüşürüz.